Ne?
Oğlum sakat adamı niye dövüyorsun?
Kalk kalk hadi. Şaka yaptık be oğlum.
<laughs>
<laughs> Lan, kanka şaka lan.
Oğlum adam bayıldı. Zaten normalde yani. Aha. Ay ben de onu amına. Gel lan buraya.
Ay sen eve gir de. Yeşilleniyor mu şu an ev sende? Lan ne yapıyorsun? Manyak psikopat ya.
<laughs> Ona öldü. Ölmüşsün.
Seni 5 dakika yaşatmayacağım seni.
<laughs>
Gel neredesin?
Ölmüşsün bile değil mi? Kaç kaç kaç.
Hı.
<laughs> Öleceğini hiç beklemiyordum ya. Escort düştü.
Pardon çok Allah kahretmesin ya. Abi konuşturma ya.
Bas bas.
Siz devam edin ya. Vallahi bıktım senin konuş.
Refresh bas.
Araba kullanırken sus ya.
Adam uçak sürer gibi uçtu. Sana bir de bana suç buluyor. İnanılmaz.
Abi FPS'ten bak otobüsün içine. <chuckles> Dur dur. FPS'e geç.
<laughs> Ya şeref.
<chuckles> Ne oldu ha?
Yine mi ya?
Girdi mi 20 yıl he?
Nasıl yapıyordun?
Hı? Şu an pasifim. Değilim. Niye ben pasif değilim ya?
Neresi? Ben İstanbul.
Evet. Altay.
<laughs>
Böyle de kibar bir adamım yani. Bak işte. <chuckles> Ananı avradını.
Vay ezdi adam beni.
Lay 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 lay.
<laughs>
<chuckles> Ringe dönüştü. Yakarım lan burayı.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
<chuckles> Hepinizin var ya. <chuckles>
Tamam, sakin kal da polisler sarmayacak.
Onlar gelmiyor, sıkıntı yok.
Sarmayacak, sarmayacak.
F'ye bastığın zaman iple sarkıyor bu arada, haberiniz olsun. Basılı tutarsanız F'ye. Kim o?
Emin misin?
Kim o atlayan?
Ben basmayayım, atlar matlar bir şey olur.
Kim atladı?
Gel gel.
<chuckles>
F'ye basılı tuttum olmadı.
Şu an hard oynuyoruz değil mi? Pardon.
Aa, bana vurdun o.
Hayır.
Evet. Friendly Fire niye açık ya?
Atlayayım.
Ben adama sıkmaya çalışırken kendisi öldürdüm yanlışlıkla. <laughs> Şimdi bir şeyin marşını söyleyeceğim.
Yani.
Bak Türkiye'de mesela bunun marşını söylesem hiçbir sıkıntı olmaz ama Almanya'dayım. Almanya'da bunu söylersem harbiden suç olabilir diye söyleyemiyorum, biliyor musun?
Anladım. Aslında Alman niye sevmiyorlar ki onu Alman olmasına rağmen yani bilmiyorum.
Onun değil, onun marşı değildi bu arada söyleyeceğim.
O değil mi ha?
Orta Doğu'daki bir örgütün marşıydı.
Aramızda Galatasaraylı var mı?
Ya.
O örgütün de değil. <laughs> O örgütün değil.
<chuckles>
<laughs> O örgütün değil. Onu zaten söylemek Almanya'da da sıkıntı değil, Türkiye'de de. <laughs> Abi bak 300 bin dolar soysam var ya, giderim kendime böyle 200 gramlık bir döner söylerim, yanına da büyük boy ayran söylerim bak yemin ederim.
Of, bir de ayran of.
Ama 200 gram değil mi? Daha fazlası değil.
Tavuk mu?
<laughs> Tavuk dönerde.
Tavuk döner değil mi bir de tavuk döner.
Yok ya.
<unintelligible> Et değil.
Ekrem Coşkun'dan Ekrem.
Ulan neyi de ver ağzı. Canım çekti ya. Dur salça ekmek yiyeyim ya.
Paraları karşılar işte bu pub'un cebinde.
Bulduğumuz paraları var ettirmez.
Evet aynen. Buraya kim nereye? Biri yanlış gidiyor.
Biri terse doğru gidiyor ama.
Şuradan çıkacağız. Alo kim o? Tamam tamam.
Diğer polisi bizden birisi sandım ya. Gerçek polisi bizden sandım.
Demek ki işimizi iyi yapıyoruz abi.
Harbiden işimizi iyi yapıyoruz ya. Yapmamız lazım.
Diğer polisleri takip etmiyorsun değil mi? Gel buraya. <laughs> Bana bakın.
Buraya gel.
<laughs> Dur lan dur, beni almadın, beni almadın.
GPS alalım şöyle kendimize. Ben
Tamam,
<laughs>
<laughs>
helikopterleri indirdim. Helikopterleri indirdim.
Beni almadın.
Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> T'ye 3 kere basınca ipten atlıyorsunuz beyler.
Öyle Alt F4
B'ye 3 kere basınca deneyeyim mi?
ben deneme. Alt F4'e basınca da atlıyor bu arada. Hem de şey böyle.
Alt F4 basıyorum.
Tam bir jumping yapıyor. Alt F4 bak yapıyor.
Yok, oyundan çıkmak istiyor musun diyor abi. Neye basıyoruz burada?
Allah Allah niye öyle diyor ya? APK mı aldın sen sürüm acaba ya? O yüzden mi?
Görev yöneticisinden GTA 5 kapatınca 300 bin dolar fazla alıyormuşsun.
Crack'le oynuyorsun. Ne diyorsun ya? Hemen yap.
Hayda.
<laughs>
Ben yaparsam yalnız hepiniz düşüyorsunuz, onu ne yapacağız?
Evet.
Bu boş yapmanın sonu yok mu peki?
Direkt.
Erkekler biz yokken neler konuşuyor? <laughs>
₺5000 versem.
Değil mi?
Evet. Evet. 5000 lira iyi abi ya. 5000 lira var ya. Bir şey diyeyim mi sana?
Ben 2000 liraya okeyim baba, bir şey söyleyeyim.
Yani
₺5000 ₺5000'ya kaç gram tavuk döner geliyor?
bir hafta boyunca 200 gram tavuk döner artı yanına bir de ayran söyledim mi?
Nerfur ki aman abi sen kapısız tarafa oturma, aşağı bakacağım diye düşersin vallahi, senin karakterde öyle bir avellik var gibi. Benim karakter kadın diye mi bunu yapıyorsun Nerfur ki?
Oo abi böyle yani bir cinsiyet ayrımı.
Ha?
Yani şu ötekileştirdiğimiz dünyada da bunu yapmayın ya.
Yani sırf kadın birey diye değil mi?
Kadınları ötekileştirdiğimiz dünyada.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Ama biz yapıyoruz, biz ötekileştiriyoruz.
Ben kendi adıma konuş lan. <laughs>
Hayda.
İndiremiyorum diye.
Dur, adam için polis oluyor.
İndirirsin ya.
Üstüme üstüme geliyor Allah'ım ya. Oha.
Biraz kötü bir şeyler hayal et. Heh.